Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kenya'dan misafirimiz geldi. Gelirken eli boş gelmedi. Eyüp git getir Kenya'dan gelen kuşlarımızı.
Nesli tükenmekte olan Arizona kertenkeleleri.
Kanka koronaya karşı maskesiyle beraber gelmiş Kenya'dan. Şapkanı çıkar ama ya. Görünmüyorsun şimdi Kenyalı.
Şöyle bir tane karabaş.
Şöyle güzel bir karabaş getirmiş arkadaşlar Kenya'dan. Gördüğünüz gibi sakalı neredeyse daşaklarına kadar geliyor.
<laughs>
Kenyalı dostumun yavrusu.
Ayağında da çiçek kırığı gibi amına koyayım şey var.
<laughs> Ayağında da yarış markası var.
Yarış markası var. <laughs>
Bir tane de Kenya'nın kaplanlarından getirmiş.
Dişi bir tane kaplan.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Kenyalı kaplanımız da geldi. Şöyle. Kenya dönüşü yapacak bunlar bize. Özel olarak Kenya'dan geldi. Var mı seyircilere Kenya'dan bir selam?
Ya oğlum Kenya'dan oğlum hiçbir şey gelmez oğlum. Koronavirüsten başka bir şey gelmez.
<laughs>
Akıllı olun. Bak ben bile oğlum memlekete gittiğimde ağızlıkla geziyorum.
Bak maskeyle geziyor.
Hele ki Mehmet'in vebalı kuşların yanında ister istemez olacak bu.
Aa kanka şimdi vebalı mebalı deme öyle şimdi.
Vebalı.
<laughs>
<laughs> Vebalı kuşların yanında bu şekilde.
Ya yanlış anlayacaklar şimdi. Geldik arkadaşlar, hava yağmurlu. Sağ olsun gelirken eli boş gelmemiş. Bir tane karabaş güzel bir tane de kaplan getirmiş arkadaşlar.
Tüyün ömrü olsun kardeşim. Uçur.
Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim.
Zevk yap.
Keyif yapmaya geldik. Biraz da makara yapalım.
Yine güzel kuşlar izledik Mehmet'te ya. Mehmet.
İzledik.
Uçur bakayım şuradan birkaç tane sırıkları parkalı vur bakayım.
Hanımefendi buradan. Vur vur vur, uçur hepsini. Şu baska yavruyu al içeriye.
Hangisini?
Bak orada Eyüp.
İçeride kalsın o.
Kuş uçurmayı da özlemiş arkadaşlar. Uzun zamandır kuş uçuramıyor.
Uçan kuşumuz yok. Elimizden tutanımız yok Mehmet.
Elinden tutun bu arkadaşın. Bu arkadaş aslında bazılarının elinden tutsun da elindeki malzemelerle.
Hadi. Oğlum bana bak, martılarını da çek, martılarını küme.
Beyefendi
Yakındaki martılarını da çek.
küme halinde martılarımız geldi arkadaşlar açlıktan. Görüyorsunuz.
Beyler kolay değil. Martı arasında kuş uçurmak kolay değil. Adama helal olsun.
Vallahi hiç hiç.
Bu yağmurda çamurda iyi dönüşlü kuşlar uçuruyor. Hakkını veriyor Mehmet.
Eyvallah. Bugün ne yapacağız? Bugün sadece Emrah'la makara yapacağız. Emrah Güven arkadaşlar.
O filo bak oğlum. Filo kaldırdılar yukarıda.
Filo kaldırırlar ya. Burada filocular sever burada kuş kaldırmayı. Şu bir iki kanat alacak mı? İndi bu.
Olsun yeter.
Yeter yeter. Bu yağmurda bu kadar yeter.
Bu yağmurda kim acaba uçuruyor lan başka kuş? Dönüş kuş uçuran var mı?
Bir tek biz uçuruyoruz hocam.
Denize karşı.
<laughs>
Sade, sade filocular.
Ya bizim hem denize karşı hayalimiz var hem de baksana gökyüzüne karşı, ikisi de bir arada bak.
İkisi bir arada denize karşı hem de hayallerimizle beraber.
Denizi de çek, denizi de. Denize karşı kuş uçuruyoruz arkadaşlar.
Bak gençliği yerine bak.
Uçur onların hepsini uçur.
Çapar çapar. Yavru.
Yavru orada mı? Yok. Nerede yavru? Kaldı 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 kaldı. Ay! Hepsini uçur.
Uçmayana yem yok. Uçurlar kalıcısın. Sen şu kırmızı çaparı çeksene Mehmet havadayken çekelim ya.
Hemen kırmızı çaparı çekiyoruz arkadaşlar.
Kırmızı çapar güzel.
Bakalım yapacak mı performansını burada?
Güzel güzel güzel.
Hadi bakayım. Yapmadı. Uzaklaşması lazım.
Neyse yapacağını az önce yaptı ya.
Sanki bir şey geliyor.
Nerede?
Bak. Döndü.
Ya Eyüp senden korkuyoruz artık ya. Kuş uçurmaya.
Orada uçuruyorlar ya. Mardin uçuruyorlar.
Yan çektim ha.
Demin bir tane geldi ama geri döndü.
Döner. Hadi. Ya yapmadı.
Yusuf Fugar neredesin? Yusuf Fugar.
<laughs>
Yusufçuk gel. Yusuf Yusuf ediyoruz oğlum burada gel. Gel Yusuf Yusuf ediyoruz gel.
Hastalık çıktığından beri Yusuf da yok piyasalarda.
Gel oğlum. Oğlum bana bak, bundan sonra senin adına biz kuş uçuracağız oğlum. Sen evinde bekle. 20 yaş altı evinde bekliyor. Çıkamaz bir yere.
Aa doğru.
Normalde oğlum ona ben söyledim. Dün akşam söyledim. Gel dedim yarın Mehmet'in yanına gidiyorum. Abi diyor nasıl geleyim? Doğru söylüyorsun lan, 20 yaşının altında olunca dedim evden çıkamazsın.
<laughs>
İzin kağıdın da olsa çıkamıyor.
Evden çıkamama yasağı başladı arkadaşlar.
Neyse Yusuf senin adına şimdi buradan geçiyorum ben Metin abinin yanına. Oradan da bir el sallayacağım biraz sonra.
<laughs>
Amcaoğlu çekti mi kanki?
Kankim bak bak bak, Kenyalı dostumuz da var arkadaşlar.
Bak amcaoğlu bak bak karşıda.
Çanakların arasına girdi gerçeği.
Bak o çocuğun işte bak o çocuğun kuşlarının işte damarı bu getirdiklerim.
Bunlar Kenyalı dostumuzun damarlarından.
<laughs> Bak karşıda oğlum kuşları sahibi karşı evde. Uçur da diyor izleyelim.
Ama saklandı ya garibim. Yerli karabaş.
Bak bayağı kaldırmışlar ama ha filo. Yakınlaştırabiliyor musun orayı?
Yakınlaşır ya.
Yakınlaştır bakayım, görebiliyor musun orayı? Bayağı kaldırmışlar.
Bir dakika. Şurada filocular uçurmaya başladı.
Rüzgar da zaten var ya aşağı doğru vuruyor şeye. Denize doğru belki düşebilir bu tarafa.
Düşmez. Onlar gelmez ki.
Öyle değil lan, düşecek oğlum, düşecek derken öyle tura çıkmazlar.
Yok o kadar açılmazlar.
Gelmezler. Açılmazlar şu an orada. Şu an açılmazlar. Fırat Soylu.
Oğlum zamanında şeyde Tuzla'da kaymışlar ki.
Gazi Osman Paşa Sarıgöl'ün kaçakçısı geldi abi.
Kaçakçıların kralı Gazi Osman Paşa'nın beyefendisi çatıya çıktı mı büyük kaçakçısı.
Gazi Osman Paşa Sarıgöl.
Bugün bir şey yakaladık mı?
Beklemedeyiz.
Beklemedeyiz. Bir şey.
Bak bak. <laughs>
<laughs> El hareketini göstermeyelim.
Yakaladık. Yakaladık.
Sadece kuş uçuralım.
Aman damla dikkat et, götünü yumurta bak.
Hangisi bu mu?
Evet.
Nasıl?
Arkadaşlar eski kuşçulardan ha, en hızlılarından uçurduğu zaman kaç tane? 250 tane var mıydı?
250 tane olmasa bile 150 tane rahatı var.
Ok Meydanı Çağlayan tarafı iyi bilir yani.
Sağ olun. Gökyüzü kapatmasını seviyoruz.
Bayağı kuş uçuruyordu ama işleri yüzünden kuş uçurmayı kesti. Bir de yan tarafında yeni bina yapıldığı için çatı arasından bir de kapaktan uçuruyordu arkadaşlar. Bildiğiniz çatının kapağından uçuruyordu.
Var oğlum, benim profilimde var yine eski.
Var.
Videolar var.
Evet. Çok güzel kuş uçuruyordu. Son zamanlarda biliyorsunuz.
Yakında yakında yine başlarız Mehmet. Yaz geliyor. Yine başlayacağız.
Yaz geldiği zaman inşallah yine tekrardan yapar ve çok çok güzel de karabaşları var arkadaşlar biliyorsunuz.
Bir gökyüzü kapatmaya başlarız. Yine sahalarda oluruz. Çapar hangisi lan?
Hangi çapar? O yeni.
Şu.
Yeni geldi.
Güzelmiş lan o.
Çok güzel hacı. Çok güzel.
Suratı güzelmiş.
O da Arda kardeşimden hediye geldi sağ olsun.
Suratı güzel. Güzelmiş suratı.
Dişi lazım dedik. Zar zor da olsa aldık yani.
Mehmet'in dün arkadaşlar işte bak doğum günüydü. Adamı doğum günü olarak aradık ama bizdeki yüzsüzlük, normalde hediye vermemiz gerekirken adamdan Arap kelebek istiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar iki tane getirmiş göz boyamak için. Ne yapacak? Şimdi bir tane de bizden erkek alacak. Sağ olsun. Bir şey olmaz, sıkıntı yok.
Kandırdı seni, kandırdı. İki tane dandik kuşları.
<laughs> Bir tane dandik kuşla.
Mezattan aldı iki tane kuşu getirdi sana.
Bir tane.
Vallahi bize Kenya'dan geldi diye biz de sevindik ama meğer arkadaşlar çatı arasından getirmiş. Sağ olsun.
Oğlum kaplanı aslında gerçeğini söylemek gerekirse yabanilerin arasından getirdik.
Bir tanesini kutların arasında yakalamış. <laughs>
Kaplan yabanilerin arasından gelme.
Arkadaşlar bizi tam bir saat bekletti. Arıyoruz arıyoruz, ne yapıyorsun? Yabanilerin içinde dedi bir tane kaplan var. Onu yakalayacağım gelirken bir tane daha
Ulan hiç utanma arlanma yok.
<laughs> video çekip attı bana.
Bir de üşenmemiş. Bir kilometre yakında yürümüş, yem almış gelmiş, bakmış kuş gitmiş.
Bekledim ev.
<laughs> Kuşu yakalayamamış. Biri gelmiş orada kuşları mısırla doyurmuş. Kuş da çıkmış, yağmuru görünce tünemiş iyicene. Sonra dedi ki ulan bu kuş gelmiyor, ben geliyorum. Ama harbiden güzel kaplanmış arkadaşlar. Yakalasaydı gerçekten çok güzel bir kaplandı.
Belki giderken yakalarız ya.
O mısırı dökenin biraz kulakları gerçekten <laughs> bugün çınlamıştır yani.
Biraz değil, çok çınlattım. Çok ağır küfürler ettim ona. Çok ağır küfürler ettim.
Çünkü baya yağmur...
Öyle bir mısır yok ya. Dur lan bakayım. Benim şeyden telefondan o video gözükürse çek bakayım.
Evinde belki o kadar mısır yoktur ha.
Abi şey yap.
Harbiden oğlum tarlalarında yoktu lan o kadar mısır.
Resmen araziden bir ton mısır almış, yaymış arkadaşlar yabanilere. Dur bir telefondan göstermeye çalışalım. Çok güzel bir kaplan gerçekten.
Mısır tarlasına düşmüş yalnızca.
Yerini söyleyelim de ihtiyacı olan varsa gidip yakalasın.
Çağlayan Adliye'nin önünde arkadaşlar.
Çağlayan Adliyesi'nin önünde arkadaşlar çok güzel bir kaplan kelebek var. Şöyle açalım. Aç aç. Bas. Oynatmaya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir kaplan. Kara kaplan şeş kafa.
Dur bakayım, öteki videoda daha nettir ya.
Öbür videoyu göster. İhtiyacı olan kesinlikle kepçesini alsın gitsin hemen yanına.
Bak.
Nasıl kanka?
Ay.
Şeşka.
Kanka sen bunu dönüşte yakalarsın ya. O zamana kadar acıkır herhalde. Veya yarın sabah.
Bakarız kalırsa alırız. Bak Çağlayan Adliye'nin önündeyim. Tam senlik.
Çok güzel kaplan.
Ama çok iyi, ya iyi yaklaşmışsın, sen nasıl yakalayamadın onu ya?
Baksana Mısır'a.
Oo, mısırlara bakın arkadaşlar.
Bak Mısır'a bak.
En az 100 kilo mısır basmışlar oraya.
<laughs>
1000 liralık mısırı basmış oraya. Adamın yakalayacağı kaplanı yakalatmamış bak. Çok güzelmiş ya.
Neyse bakarsın giderken bak kalktı.
Şaka maka bir yana arkadaşlar, hani gerçekten bu mısırları döken arkadaşımıza, abimize buradan teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Yani biz işin esprisindeyiz arkadaşlar. İşin şakasındayız.
Aynen öyle.
Yani gerçekten böyle duyarlı insanlardan.
%50 %50 yapıyorum arkadaşlar onu.
Aynen.
Bir yandan ekmeğime taş koydu, bir yandan hayvanları doyurdu.
Aynen aynen.
<laughs> Kaşarlık yapmasaymış iyiymiş.
<laughs> Ama iyi yapmış yani. Şu an bu hastalık döneminde kimse dışarıya çıkmıyor. O hayvanlara yem veren de yok.
Bak iki kişi daha vardı orada.
Tabii açlıktan hayvanların yavruları vardır.
Yine doyuran adamlar, Allah razı olsun. Adam Çağlayan'daymış atölyesi. Normalde her gün Çatalca'dan geliyor. Çatalca'dan oraya gelip işine giderken de gelirken de şeyleri, yabanileri yemliyor.
Allah razı olsun. Sesimizi duyana duyurun arkadaşlar. Paylaşın videoyu. Belki o da kendini görür. Gerçekten Allah razı olsun. Yani bu havalarda hayvanları doyurmuş onca mısırı. Yani kolay kolay kimse dökmez. Ancak bir hayvan sever.
Bir de millet bu evinden korona muhabbetine çıkmaya korkarken hani gerçekten yaptığı çok büyük bir fedakarlık.
Aynen. Gerçekten.
Hem kendini riske alıp oraya gidiyor, yemini döküyor kuşlar aç kalmasın diye. Yani gerçekten Allah razı olsun.
Aynen öyle arkadaşlar. Umarım böyle duyarlı insanlar hep böyle var olur. Sokak hayvanlarına böyle bir güzel destek olmuş. Yani şaka maka en azından o attığı mısırlar hiç yoksa bir 300 lira 400 liradan fazla para eder arkadaşlar. Kolay kolay kimse de bunu yapmaz yani.
Bu sadece ufak bir yere. Onun gibi belki 10 tane yere dökmüş mısır.
Bir de epey bir yere dökmüş arkadaşlar yani mısırı.
Bizim gösterimiz sadece bir yeri.
Evet kanka, kapatmadan önce son olarak ne söylemek istersiniz?
Evet, Kelebekler ve Kuşlar kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bizi destekleyin. Biz de sizi destekleyelim.
Bol bol Mehmet'in profiline tıklayın.
<laughs> Kanka kaçak geldi.
Yamultun o profili. <laughs>
Lan bizim yavruyu kalkmış.
Kaçak diyorsun bizim yavru.
Ulan bizim yavru ya, bir anda görmedim ya. Arkadaşlar yeni kırmızı yavrumuz uçmaya başladı.
Kalkın çat çut diye.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Bozka kalın.